Rıza ve Rıdvan, bahtları sahabi ve havari bahtına eş, iffet, iffet ve ismetleriyle de ruhaniler ve kardeş bir tavra ulaştılar. Hemen peşinin arkasından ulaştı ve selamet üzere konu da solmayan birer bahta oldular. Şimdi söz şimdi Aydemir ruhlardaydı. Biraz daha okumak için kısa kestim.
Keyfi geldiği zaman konuşmaya başlıyor. Yani çok neşeliyse konuşmaya başlıyor. Bayağı bir konuşuyor. Bayağı da bir Kürtçe'de dua da onu, o- okuyor. Dua da diyor, Allah'ım sen bu evi zengin et. Hep bu duayı da okuyor. Ee, bizim e, ben geldiğim zaman annem dedi bu kuş dua okuyor. İhlas-ı Şerif okuyor. Ben dedim Allah Allah nasıl okuyor? Ben yat, oturdum yanına diledim bir baktım. Bayağı gerçekten hani benim gibi senin gibi böyle konuşuyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Evet, İhlas-ı Şerif. Annem kelime kelimesine söylemiş.
Hı hı.
Önce hani nakarat nakarat söylemiş ona iki kelime iki kelime o şekil hepsini ezberlemiş. E, kardeşim mesela bazen kelimeleri algılanıyor. Mesela kardeşim demiş aha hala Ceylan gitmiş demiş aha o da demiş Ceylan gitmiş. Yani o onu da yani bazı şeyleri hemen kafasına kaydediyor yani. Sessizdir bayağı bir yani böyle bir şey olamaz yani.
Hı hı.
Ama sanki kardeşim de bir ara kamera üstüne koydu dedi bir ala bir tam net olarak alalım. E, kamera üstüne koydu telefonu. Bir şey söylemedi. Ya böylece durdu yani. Saatlerce öyle durdu.
Evet. Sanki anlıyor gibi yani.
Evet sanki anlıyor yani. İstemiyor ki onu kameraya koysunlar.
Evet.
<laughs> Evet.
Hı hı, evet.
Sofi haydi. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Allahu Ekber. Sofi. Hadi. Hadi Allah, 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 Allah. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Hadi. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Allahu Ekber. Hadi Sofi. Allah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Allahu Ekber.